Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz altıncı sınıf altıncı ünite Occupations. Bu ünitede mesleklerin okunuşunu ve vazör yapısını öğreneceğiz. Önce ünite kelimelerine göz atalım. Önemli kelimelerimiz. Occupation, job ya da vocation, meslek. Architect, mimar. Cook, aşçı. Dentist, dişçi. Driver, şoför. Engineer, mühendis. Farmer, çiftçi. Hairdresser, kuaför. Lawyer, avukat. Mechanic ya da repairman, tamirci. Policeman, polis. Şunu silersek polisler olur. Çoğul olur. Konu özetimiz. Karşımızdakine mesleğini nasıl sorarız? What's your profession veya what's your occupation ya da what's your vocation diyebiliriz. Ya da what do you do? Ne iş yaparsın? Ne yaparsın? Nasıl geçinirsin? Ya da kısaca what's your job? Hepsini sorarsak, yani bunlardan bir tanesini sorduğumuzda karşımızdakine mesleğini sormuş oluruz. Başka birine mesleğini sorarken what does he do? What does she do şeklinde sorarız. O zaman does yazıyoruz. What is his job? Onun erkekler için. What is her job? Kızlar için. Mesleği nedir? What's your job? Mesleğin nedir? Ya da yanına ekleme yapalım. What can you do? Ne yapabilirsin? Yapabildiklerin nelerdir? Can yapısını biliyorsunuz. I am a teacher. Ben öğretmenim. I can teach English ya da maths. I can teach maths. Matematik öğretirim. İngilizce öğretebilirim. Artık ekleme yapabilirsiniz. I can teach social studies. Ekleme yapabilirsiniz buna. Yapabildiklerimizi, kabiliyetlerimizi can'le söylüyoruz. Yanına bir fiil getireceğiz. I can teach English. İngilizce öğretebilirim, yapabilirim. Can'i atarsak, şurada mesela can yok. I teach maths. Matematik öğretebilirim değil, öğretirim anlamı katıyor. I can't repair cars. Arabaları tamir edemem. Bu da olumsuz hali.
Başka birinden bahsedelim. She is an engineer. Evet, burada sesli harften önce an, bir anlamında an'i kullanıyoruz. She can design machines and she develops new products. Yeni makineler dizayn edebilir, yeni ürünler geliştirebilir, geliştirir. Şimdiki zaman öğrenmeden geçmiş zaman öğrenemeyiz. Şimdiki zaman şu andaki konuştuğumuz andır ve şu çizgi sürekli ileriye doğru gider saniye saniye olarak. Evet, geçmişten bahsedersek bu çizginin önceki e, tarafından bahsedersek ne yapacağız? Bakalım. Evet, içinde bulunduğumuz zaman dilimi nedir mesela? Bugün. Daha geniş alırsak bu yıl, bu ay, bu hafta, bugün, şimdi. Bunların hepsini şimdiki zamana dahil edebiliriz. Bu yıl geniş bir zaman dilimi olsa bile, yani bu dediğimizde şimdiki zamana giriyor. Ama geçmişten bahsediyorsak, işte eskiden, geçmişte, önceden diyorsak ya da geçen ay, geçen yıl, iki gün önce, bir saniye önce, yani önce yapısını kullanıyorsak bu geçmiş zamandır. Evet, şimdiki zamanda isim cümlelerinde, yani e, fiilin olmadığı cümlelerde am is are'ı kullanıyoruz. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Ben öğretmenim. Geçmişten bahsedeceksek bu am'i was'a çeviriyoruz. I was a teacher. Yani cümlede am'i silip was yazdığımızda cümle geçmiş zaman oluyor. Evet, hangi öznelerde hangi yardımcı fiil gelir? I, he, she, it öznelerinde şimdiki zamanda is yardımcı fiilini kullanıyoruz. Bu geçmiş zamanda was olarak kullanılıyor. Çoğul öznelerde are yardımcı fiilini kullanıyoruz. Geçmiş zamanda bu were olacak. Nasıl kodlayacağız? Bakın ortak harflerine bakalım. A ve S was'da da var. Yani bunları birleştiriyoruz. Was oluyor. R, E, R, E ikisinde de var. R da were'e dönüşüyor. Geçmiş zamanda kullanılan zaman ifadeleri. Türkçedeki gibi kullanılır bu. Last geçen demek. Last year, last week. Bu E olacak. Last week. Last month, geçen ay. Two days ago, three days ago. iki yıl önce, üç yıl önce. Ago önce demek. Last yazalım. Last geçen demek.
Ago ise önce demek. Önce diyorsak yani ikiden fazla bir sayı kullanmamız gerekir. Eğer bir gün önce diyeceksek bir gün önce demeyiz. Ne deriz? Yesterday deriz. A year ago, bir yıl önce genelde kullanılmaz. Last year, geçen yıl kalıbı daha güzel kullanılır. Evet, in two thousand, iki binli yıllarda ya da iki binde, bu da tabii ki geçmiş zaman oluyor. Evet, cümle kuralım. She was ill. Burada fiilimiz yok, isim var. Bu isim cümlesi. Hastaydı. Ne zaman? Dün. Tabii ki geçmiş zaman. Şimdi hasta olsaydı she is ill today diyebilirdik. Yazalım hatta. She is ill today. Bugün hasta. We were at school last year. Geçen yıl okuldaydık. Şu an evlerdeyiz. I wasn't in Ordu in two thousand four. Yılların okunuşunu da söyleyeceğiz. Ordu'da değildim. Olumsuz cümle kullandık. Soru cümlesi yapacaksak da bu was were'ü başa yazacağız. She was in Antalya last year. Geçen, geçen yıl Antalya'daydı. She wasn't in İzmir two years ago. İki yıl önce İzmir'de değildi. We were happy those days. O günlerde mutluyduk. We weren't sad. Üzgün değildik. Evet, şu an kaç yaşında bu arkadaşımız? on bir. Geçen yıl kaç yaşında olur? Last year. Geçen yıl demek. Bir yıl düşersek ten years. Şu andan bahsettiği için I am dedik. Geçmişten bahsettiğimiz için I was diyoruz. Tarihler. İngilizce'de tarihler nasıl okunur? Bunu öğrenmeden önce sıra sayılarını öğrenmemiz gerekiyor. Neden? Diyelim ki bugün ayın on beşi, on beş Aralık. Biz İngilizce'de Aralık, yani İngilizce'de bir ay otuz günden oluştuğu için, Türkçe'de de otuz otuz bir gün, birinci günü, ikinci günü diye ifade ediyoruz. Üçüncü günü sayıyoruz, sıraya koyuyoruz. Yani aralığın biri değil, aralığın birinci günü. The first, second, ikinci günü. Böyle söylememiz gerekiyor. Evet. Bu arada cümle içerisinde ay yıl ifadelerinde önce in, günlerden önce, tarihlerden önce on, saatlerden önce de at kullanıldığını bir hatırlayalım. When were you born? Ne zaman doğdun? I was born in two thousand. iki bin yılında doğdum. Yıllardan önce in kullandık. I was born on the second, ikinci günü değil mi bu? İkinci demek. Of May two thousand twenty ya da twenty twenty de diyebiliriz. Mayıs'ın ikinci günü.
Yılları okurken belli bir kuralımız var. Yılları ikiye bölmemiz gerekiyor. Yani on dokuz ve altmış beş. Şöyle ikiye böldük. bin sekiz yüz on iki, on sekiz, on iki diye okuyacağız. bin yedi yüz on yedi ve yüz diyeceğiz. bin yedi yüz beş diye derken de şuradaki sıfır beş, oh five şeklinde okunacak. Bakacağız. iki binli yılların okunuşu da iki binli şekilde olabilir. Evet, bin dokuz yüz altmış beş. Önce on dokuz diyeceğiz. nineteen altmış beş diyeceğiz. sixty five. on sekiz on iki diyeceğiz. eighteen twelve. seventeen hundred. on yedi yüz. Çift sıfır olduğu zaman bunu hundred olarak söyleyeceğiz. Geri alalım. Evet. on yedi oh five. on yedi sıfır beş. iki binli yıllarda ikiye bölebilirsiniz, bölmeyebilirsiniz. iki bin ondan itibaren bölebilirsiniz. Size kalmış. two thousand nine, iki bin dokuz. iki bin on derken de twenty ten diyebilirsiniz ya da two thousand ten diyebilirsiniz. Evet, yirmi üç Nisan, the twenty-third of April. Hep Nisan'ın yirmi üçüncü günü. Eğer günü baş, başa yazacaksanız ayın başına of yazıyoruz. Eğer ayı başa yazacaksanız of yazmıyorsunuz. The twenty-third, Nisan yirmi üç. The first of December nineteen ninety-two, bin dokuz yüz doksan iki.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kelime oyunları ve daha fazlası için sitemizi ziyaret edebilirsiniz.